Farklı ifade etti. Bir tanesi ya askeri diktatörlüğe karşı başkaldırı, isyan. Yani ölüm, sonuçta ölürüz biz burada ama bir, bir isyan başlatalım. Artık
Hani o dönemlerde bizim kuşaktan arkadaşlar bilirler, yaprağın dahi kımıldamadığı hani dönem diye böyle deyimler ortaya çıkmıştı. Öyle bir dönemde kalkıp, yani sonuçta ölüm de olsa e, böylesi bir direncin, isyanın orada başlatılması e, onların prestijini sarstığı gibi dışarıda mücadele sürdüren e, ve cezaevlerinde tutsak olan sosyalistlere büyük bir motivasyon sağlayacak bir durumdu. Onu bir başardılar bir ölçüde. Yani içinde kaçanlar oldu, yakalananlar oldu falan ama bu o tarihe böyle bir not düşülmüş oldu orada. Eskişehir cezaevinde ise sanırım yanılmıyorsam başarsaydık Türkiye'nin o güne kadarki en büyük firarı olacaktı. En kalabalık ve en büyük firarı olacaktı. Ve bu da oligarşiye, askeri diktatörü ciddi bir darbe e, vurmuş olacaktı. Biz tabii dışarıda mücadeleye e, katılmış olacaktık. Bugün nerede olurduk onu bilemiyorum. Yani infaz indirimiyle çıktık. Şimdi her birimiz e, legal alanda açık mücadeleler sürdürüyoruz. Bir yer tuttuk, yaşamımızı devam ettiriyoruz falan. Ama e, öyle bir durumda nerelerde olurduk, ne yapardık onu bilemiyoruz tabii. Aynı zamanda bir biçimde yaptığın iş senin gelecek sürecini de belirler hale geliyor. Şimdi e, bu bir <clears throat> tavırdı, eylemdi. Yani Eskişehir cezaevindeki ve aynı zamanda dışarıda özgürlüğe kavuşmanın yanı sıra esas amaç buyken bir eylemi de gerçekleştirmek. İçeride yapabileceğin eylemler hep dışarıdan ki arkadaşlar bilirler. Açlık grevleridir, hani dirençtir, orada sürekli sopa yiyorsunuz falan filan ama onun ötesinde en anlamlı, bizim içeriden gerçekleştirebileceğimiz bir eylemdi. Bu eylemin en önemli figürlerinden birisi kaybettiğimiz yoldaşımız Erdem Keçer'di. Kararlılığıyla, inatçılığıyla e, ve kesinlikle en kötü koşullarda dahi e, hedeflediğine ulaşma gayreti e, ve o heyecanıyla e, gerçekten iş disiplini olan bir yoldaşımızdı. Bunu zaten Antalya'daki arkadaşlarımıza bunu anlatmaya gerek yok. Bilirler. Dediği gibi çok az konuşurdu falan ama sürekli olarak zaten e, şeydi, sertti. Sert böyle disiplinsizlik yapanlar falan olduğu zaman, kaytaranlar olduğu zaman mutlaka o sertliğini tavırlarıyla, davranışlarıyla falan da ifade ederdi. Yani önümüze koyduğumuz hedefin gerçekleşmesi için e, Kendince onun kafasında yapılması gerekenler neyse herkes tarafından onun yapılmasını isteyen bir yoldaşımızdı. Ben Sebahattin söyledi içeride. Ben e, tabii çok uzun yıllardan bu yana birlikte olduğumuz için e, hayatımın benim neredeyse üçte ikisi falan onun Erdem'le geçmiş durumdaydı. Gene burada Süleyman'la Hüseyin'le falan da geçti. Aynı ama çıktıktan sonra da hani epey bir süre e, kaybedinceye kadar gene yaşantımız birlikte geçmişti. Bana tabii çok koydu. Ben onun e, kaybettiğimizde mezarı başında yaptığım konuşmada şunu söylemiştim. O eski zaman devrimcisiydi. O eski zaman sosyalistiydi. Niye bu kavramı kullandım? Vallahi bizim seksen öncesi kuşak bir başkaydı. Belki o günkü hani siyasal koşullar, belki o günkü hani ortam, sınıf mücadelesi falan bizim karakterimizi ben geriye dönüp şöyle baktığım zaman hemen hemen yetmiş sekiz kuşağı denen tırnak içinde, ben bu kuşak muşak kavramlaştırmasını da doğru bulmuyorum ama o kuşağa baktığınız zaman ya hemen tanırsınız. Yani sosyalist deyip yetmiş sekiz kuşak karakterler hemen hemen birbirine çok yakın şekillenmiştir. Ee, genç yoldaşlarım, arkadaşlarım alınmasın ama şimdiki kuşakta biraz savrukluk görüyorum ben. Yani alabildiğine bir savrukluk görüyorum. Belki dönemle ilgili bir olaydır. Belki bizim fark edemediğimiz bir kuşak farklılığı orada da oluşmuş olabilir. Belki o durum ama yani aldığımız bir değerler var. Hani bir, bir sosyalistle mücadele ederken gönüllü disiplin dediğimiz, yani amaca uygun davranışı e, geleceğin toplumunu yaratırken bugünden o ilişkileri kendi içinde yaratma, o dayanışma dünyasının ilişkileridir. Rekabet dünyası çok felaket hücrelerimize kadar girdi. seksen sonrası o neoliberal politikalarla birlikte bir, bir geçmişteki o dayanışma duygusunu, ruhunu bulamıyorsunuz. Bu eylem, tünel eylemi Eskişehir'de olsun, Erzincan'da olsun, Eskişehir'de biz olduğumuz için söyleyeyim. Dayanışma ve kolektif iş yapmanın en dorukta olduğu bir eylem. İşin bu yanı bir yana soruluyor. Ankara'da da sordu. Ben iki tane de işin ironik, e, biraz daha e, keyifli yanına işaret edecek iki şeyi anlatacağım. Anekdotu. Ondan sonra e, bırakacağım sözü. Bir tanesi soruyorlar işte bu katırcı matırcı falan filan içeride hani neydi bu falan diye kitapta var, Sebahattin anlatmış. Biz şimdi tüneli son aşamasına geldik. Ee, Genellikle diğer siyasetlerle falan kitapta da sözünü ediyor. Ee, üst blok, bizim bloğun üst kısmında kalıyorlardı. Onlarla ben ilişki kuruyordum falan. İşte Dursun diye bir arkadaş var Dersol davasından idam. O da. Ya oturduk konuştuk, dedik ki etik olarak da doğru değil. Dursun'u alıp götürelim. Yani kendisiyle konuşalım. Ben havalandırmada Dursun'u çektim. Volt atlıyoruz. Dursun dedim, biz tünel kazdık. Haberi yok ama bizim zaten az cezalı olan yoldaşlarımızın da kitapta görüyorsunuz haberi yoktu. Güvenmemeden değil. Tam tersine onların başına ileride tünel yakalanacak falan olursa iş gelmesin. Yani biz müebbet, idam falan hani yüklenir. Zaten dört yoldaşımızı da o tünelin e, kapağının olduğu koğuşa yerleştirmiştik. Onlar üstlenecekti. Daha sonra üstlendiler onlar. O nedenle yapmıştık ama bu arkadaşların da haberi yoktu. İdamdı falan başka siyasetten. Tünel kazdık dedim işte az kaldı. Hani çıkacağız. Bizimle gelmek istersen tünele girmen gerekiyor falan diye bu bapta bir konuşma yaptım falan. Ondan sonra dedi ki kolunu çekti benden. Ayıp dedi ya. Dalga geçecek dedi, beni mi buldun dedi. Buraya çağırıyorsun dedi. Burada tünel kazacaksınız dedi. Kaç aydır benim haberim olmayacak dedi. Aynı yerde altmış metrekare bir yer. Gene tuttum kolundan, Dursun dedim. Bak yok, ikna olmuyor. Dedim saat beşte şu koğuşun önüne gel. Geldi. Yani tereddütlü mereddütlü geldi. İçeride Nihat Övet diye bizim gene tünelde burada ismi geçiyor arkadaşımız. Şöyle yatağa uzanmış duruyor. Ben Dursun'u tabii kapağı açıp aşağıya göndereceğim falan ama tam kapıdan girerken Nihat dedi, ne oldu Dursun dedi, tünel kazmaya mı geldin dedi. Öyle deyince bozuldu tabii, hemen fırladı. Ayıp dedi, ben sana söyledim dedi. Ben maskara duruyorsun burada falan. Buna benzer bir sürü laf söyledi. Sonra o anda ben kapağı kaldırdım. Ve şok oldu. Sonra aşağıdaki bir arkadaşa dedim ki Er Dursun'u Erdem'e teslim edin. Aşağıda Erdem çalışıyordu. İşte bir gitsin gelsin falan. Sonra <laughs> ben yukarıda bekledim. Dursun çıktı. Ne var ne yok Dursun diyorum ama on beş dakika falan konuşmadı. Onu iyi biliyorum. Şimdi düşünüyorum. on beş dakika. Dursun ne oldu diyorum. Ses yok. Donmuş yani. Tam bir şok olmuş. on beş dakika sonra şöyle elimle vurdu dedi. Ya Mustafa, katırları dedi nasıl soktun aşağıya? <laughs> Ne katır Dursun dedim. Ya aşağıda dedi katırlar var dedi. Yük taşıyor, yük taşıyor falan kendince. Nasıl dedim. Ya dedi çağırıyorlardı. Katırcılar geç kaldı. Nerede kaldı? Şunlar gelsin bir an evvel falan diye. Şu bir anekdot bu, esprili kitapta anlatılıyor. Bir tane de Bizim komün sorumlumuz vardı. Kitapta anlatılıyor. Zaten tünel başladı, hırsızlıklar çok yapılıyor. Kitapta da diyor, bir gün çıkıp geliyor Sebahattin'e diyor, bana da geldi daha sonra. İşte hırsızlıklar yap, şikayet ediyor falan, işte komün toplantısı olsun anlatırız falan filan, orada konuşuruz diyoruz. Sonra işte ya dedi hiç tahmin etmedim yani, hiç ummadığım adam hırsızlık yaparken yakaladım falan. Erdem'i yakalamış. Şimdi sonra bunun haberi yok, bu da az ceza. Şimdi Hüseyin de bizim gürültü köşemizin sorumlusu. Yani oturuyor oraya belli bir saatte sürekli saz çalıyor aşağıda çalışma yapılırken. Sonra bu geldi. Bu arkadaş dedi ki ya senin hemşerin dedi kafayı yemiş herhalde dedi. Sürekli dedi oturuyor oraya dedi. Başka bir şey yapmıyor dedi. Saz çalıyor falan dedi. Ya ben de konuştum da dedim. Sanki ben de öyle bir izlenim edindim dedim. Çok canım sıkıldı. Acıyorum falan ama dedim böyle. Ya ne yapsak falan dedi. Ya dedim ki o flüt vardı, bir flütü vardı. Sen dedim flütü al arada yanına otur oyalansın dedim. Garip. O da Hüseyin'in yanına oturdu. Flüt çalıyor falan, bir de bana şey getiriyor. Getiriyordu falan diye. Böyle ilginç, e, gerçekten de hayatımıza tat katan e, durumlarda yaşanmış.